Neydi siz?
Kadınım.
Geldim bir tane de ben konuşayım. Ben yeni First Lady, kaftar seni. Benim kocam başkan oldu ama o eski First Lady var ya böyle patladı daha böyle kıskançlığından. İnsan giderken bu Beyaz Sarayı bir temizle. Beyaz Saray daha kirden pastan olmuş kapkara saray ya. Michelle Obama mı etmiş elə? Ya ne ya, gidende de bize dediler o faturaların hepsini yatırdık. Hiçbirini yatırmamışlar, hepsi icralık olmuş ya.
Yani yemin ederim ben böyle bir terbiyesizlik görmedim. Yani ben eski parayla 1 milyar 700 milyon sade su faturası yatırdım. Elektriği saymıram ona. Maaşım yetmedi, önümüzdeki ay devamını
Ben bilirdim o bakanları, makanları, o karıları, oğul uşaq hiç Beyaz Saray'dan çıkmıyorlar. Otel niyetine kullanırlar. Tuvaleti bile Beyaz Saray'da yapıyorlarmış zamanında ya. Ya ben şimdi geldim hepsini ben temizleyeceğim anam. İşte.
Bak <laughs> kadın dediğin böyle olur. Elinden her şey gelir ya. Onun ben var ya canını kıtlarım. Maşallah maşallah.